Ee, çevre yolumuzun ikinci etabındaki çalışmaları inceledik. Daha önce de söz verdiğimiz gibi Kasım ayının sonunda hedeflediğimiz bölgeye ulaştık. Ama tabii bağlantı yollarının yapılması ile ilgili Alanya Belediye'mizin çalışmaları devam ediyor. İnşallah Alanya Belediye'miz de çalışmaları tamamladıktan sonra e, ikinci etapın açılışını yapıp vatandaşlarımızın kullanımını hazır edeceğiz. Karayolları yetkilileriyle bugün yerinde de incelemelerimiz sonucunda gerçekten trafiğin rahatlayacağını bir kez daha gördük. Daha önce ifade etmiştik, Kasım ayı sonuna bitirip e, bağlantı yolunda bitmesiyle yol açılacak diye. Hamdolsun Kasım ayı sonunda çevre yolu, karayollarına ait olan kısmı tamamladık. Bundan sonraki süreçte de e, gerek belediyemizle ilgili olan konularda gerekse diğer e, kamulaştırma vesaire kısımları çözdükten sonra e, Mahmutlara kadar olan kısmı tamamlamak için var gücümüzle çalışacağız. Bu doğrultuda gelecek hafta bölge müdürümüzle, Alanya Belediye Başkanımızla yapacağımız e, toplantı sonucunda da e, sürecin daha iyi ilerlemesi için kurum, kuruluş ve belediyelerle ortak hareket etmek için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.